Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş gelmekle beraber umarım bilgi olarak da dolu gelmişsinizdir. Bugünkü konumuz borçlar hukuku olacak. Borçlar hukukunu da soru cevap şeklinde gideceğiz. Buradaki soru cevaplar da bir nevi konu anlatımı şeklinde olacak. Hızlı bir şekilde konuya giriş yapalım. Soru. Hukuka aykırılığı kaldıran hususlar ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kamu makamlarının müdahalesinin zamanında sağlanamayacak olması durumunda kişinin hakkını kendi gücüyle koruması mümkündür. B. Zararı verenin davranışının haklı savunma niteliği taşıması durumunda hukuka aykırılık olmaz. C. Kanunun verdiği yetkiye dayanan ve bu yetkinin sınırları içinde kalan fiili zarara yol açsa da hukuka aykırı sayılmaz. D. Kendisi için açık ya da yakın bir zarar tehlikesinden korunmak için diğer bir kişinin mallarına zarar verenin zararı tamamıyla gidermesi gerekmektedir. E. Haklı savunmada bulunan saldıranın şahsına veya mallarına verdiği zarardan sorumlu tutulamaz. Evet arkadaşlar, A, B, C ve E şıkkı doğru olan şıklardır. D şıkkı ise yanlıştır. Niçin? Zararın tamamı giderilmesi istenemez arkadaşlar. Zararın sadece hakkaniyet ölçüsünde giderilmesi yoluna gidilir arkadaşlar. Neymiş? Zararın tamamıyla giderilmesi diye bir durum yok. Zarar sadece hakkaniyet ölçüsünde giderilir arkadaşlar. Soru. Alacaklının temerrüdü ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Alacaklı müteselsil son borçlulardan birine karşı temerrüde düşerse diğerlerine karşı temerrüde düşmüş olmaz. B. Alacaklının temerrüdünde ticari mallar hakim kararı olmadan da bir ardiyeye tevdi edilebilir. C. Alacaklının temerrüdünde yapılacak gidere oranla değeri az ise satışın açık arttırma yoluyla yapılması zorunluluğu bulunmamaktadır. D. Tevdi edilen şey geri alındığı anda alacak bütün yan haklarıyla birlikte varlığını sürdürür. E. Borçlunun kusuru olmaksızın alacağın kime ait olduğunda belirsizlik varsa borçlu sözleşmeden dönme hakkını kullanabilir. Evet arkadaşlar, burada B, C, D ve E şıkları yanlış olan şıklardır. A şıkkı ise pardon doğru olan şıklardır. A şıkkı ise yanlış olan şıktır. Niçin? Çünkü e, alacaklı e, borçlulardan birine karşı e, temerrüde düşerse diğerlerine karşı da temerrüde düşmüş sayılmaz arkadaşlar. Onu unutmayalım. E, bununla ilgili sorular da bolca geliyor. Yani birine karşı temerrüde düştük, diğerlerine karşı da temerrüde düştüğümüz anlamına gelmiyor. Diğerleri saklı duruyor.
Soru. Tazminat ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Hakim zarar verenin kusurunun olup olmadığı ile ilgili olarak ceza hukukunun sorumlulukla ilgili hükümleriyle bağlı değildir. B. Tazminat davasında hakim ceza hakimi tarafından verilen beraat kararıyla bağlıdır. C. Davalının yaptığı geçici ödemeler hükmedilen tazminata mahsup edilir. D. Hakim kararın kesinleşmesinden başlayarak iki yıl içinde tazminat hükmünü değiştirme yetkisini saklı tutabilir. E. Hakim şartlar oluşması durumunda istem üzerine davalının zarar görene geçici ödeme yapmasına karar verebilir. Evet arkadaşlar, burada doğru olan şıklar A, C, D, E şıklarıdır arkadaşlar. B şıkkı ise yanlış olan şıktır. Niçin? Çünkü tazminat davasında hakim kişi ceza hakiminin kararıyla bağlı değildir arkadaşlar. Yine aynı şekilde ceza hakimi de tazminat davasına bakan hakimin kararıyla bağlı değildir. Tazminatı verecek hakim ceza hakiminin kararıyla bağlı değil. Beraat kararı vermiş olsa bile. Yine ayrıca kararın kesinleşmesinden itibaren unutmayalım arkadaşlar. Bu D şıkkındaki maddeye baktığımızda kararın kesinleşmesinden başlayarak istem üzerine geçici ödeme yapılabilir arkadaşlar. Bakın karar kesinleşmesinden başlayarak diyor. Yani sonuçlanmasından, net sonuçlanmasından sonra arkadaşlar. Soru. Kusursuz sorumlulukla ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Adam çalıştıran işçinin işin yapılmasıyla verdiği zarar ile ilgili olarak karşı tarafa ödediği tazminatı tümüyle zarar veren çalışana rücu hakkına sahiptir. B. Hayvan bir başkasına ait hayvan tarafından ürkütülmüş olursa hayvanı bulunduranın bu kişilere rücu hakkı saklıdır. C. İntifa ve oturma hakkı sahipleri binanın bakımındaki eksikliklerden doğan zararlardan malikle birlikte mütezelsilen sorumludurlar. D. Önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin bu tür faaliyetine hukuk düzenince izin verilmiş olsa bile zarar görenler zararların denkleştirilmesini isteyebilirler. E. Tazminat istemiyle ilgili olarak tazminat ceza kanunlarının daha uzun bir zaman aşımı öngördüğü cezayı gerektiren bir fiilden doğmuşsa bu zaman aşımı uygulanır. Evet arkadaşlar, B, C, D ve E şıkları doğru olan şıktır. A ise yanlış olan şıktır. Niçin? Adam çalıştıran işçinin verdiği tüm zarardan sorumlu, yani tüm zarar işçiye rücu edemez arkadaşlar. Sadece kendisine, yani işçiye bizzat sorumluluğu olduğu oran kadarına rücu edebilir. Unutmayalım ve işin yapılması sırasında olacak tabii bu eylem.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Soru. Sebepsiz zenginleşme ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ahlaki bir ödevin yerine getirilmiş olmasından kaynaklanan zenginleşmeler geri istenemez. B. Zenginleşmenin geri istenmesi sırasında zenginleşen elinden çıkmış olunan kısmın dışında kalanı geri vermekle yükümlüdür. C. Hukuka ve ahlaka aykırı bir sonucun gerçekleşmesi amacıyla verilen şeyin hakim tarafından devlete mal edilmesine karar verilemez. D. Zenginleşen iyi niyetli olup olmadığına bakılmaksızın zorunlu yararlı giderler harici diğer giderlerinin ödenmesini isteyemez. E. Zenginleşme zenginleşenin bir alacak hakkı kazanması suretiyle gerçekleşmişse diğer taraf istem hakkı zaman aşımına uğramış olsa bile her zaman bu borcunu ifadan kaçınabilir. Evet arkadaşlar, burada A, B, D ve E şıkları doğru olan şıktır. C şıkkı yanlış olan şıktır. Niçin? Çünkü hakim e, ahlaki, burada da baktığınız gibi hukuka ve ahlaka aykırı malın devlete mal olmasını isteyebilir arkadaşlar. Bu arada normal zaman aşımı e, olayın öğrenilmesinden itibaren iki yıl, her halükarda ise on yıldır. Bunu da unutmayalım. Soru. Borcun ifası ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Borcun bizzat borçlu tarafından ifade edilmesinde alacaklının menfaati bulunmadıkça borçlu borcunu şahsen ifade, ifa etmekle yükümlü değildir. B. Borcun tamamı belli ve muaccel ise alacaklı kısmen ifayı reddedebilir. C. Bölünebilen bir borcun birden çok alacaklısı varsa alacaklılardan her biri borcun alacaklıların tamamına ifasını isteyebilir. D. Bölünemeyen borcun birden çok borçlusu varsa borçlulardan her biri borcun tamamını ifade etmekle yükümlüdür. E. Birden çok borçlunun olduğu durumda aksi anlaşılmadıkça ifada bulunan borçlu alacaklıya halef olur. Evet arkadaşlar, A, B, D ve E şıkları doğru olan şıktır. C şıkkı ise yanlış olan şıktır. Niçin? Çünkü bölünebilen bir borç değil arkadaşlar. Bölünemeyen borçlar da borcun alacaklılar tamamına ifasını isteyebilir. Arkadaşlar alacaklılar. Unutmayalım. E, bölünebilen de zaten e, borcun tamamını ifasını istemesine gerek yok. Bölünemeyen de zaten tamamını ifasını isteme durumu oluşur arkadaşlar. Unutmayalım, bölünebilen değil, bölünemeyenlerdir. Soru. Borcun ifa edilmemesi ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yapmama borcuna aykırı davranan borçlu bu aykırı davranışının doğurduğu zararı gidermekle yükümlüdür. B. Borçlu genel olarak her türlü kusurdan sorumludur. C. Haksız fiil sorumluluğuna ilişkin hükümler kıyas yoluyla sözleşmeye aykırılık hallerinde uygulanır. D. Borçlunun ağır kusurdan sorumlu olmayacağına ilişkin önceden yapılan anlaşma kesin olarak hükümsüzdür. E. Yardımcı kişilerin fiilinden doğan sorumluluk önceden yapılan bir anlaşmayla tamamen kaldırılamaz.
Evet arkadaşlar, A, B, C, D şıkları doğru olan şıktır. E şıkkı ise yanlış olan şıktır. Çünkü yardımcı kişilerin fiilinden sorumluluk önceden yapılan bir anlaşmayla tamamen kaldırılabilir. Kısmen de kaldırılabilir. Tamamen de kaldırılabilir arkadaşlar. Akla biraz aykırıymış gibi geliyor. Ancak durum bu. Akla aykırı gibi düşünmeyelim aslında. Aykırı, e, bu yapılabilir bir şey. E, ancak hani, mantığınızı kavramayabilir ancak yardımcı kişilerin fiilinde e, durum budur. Yani tamamıyla da kaldırılabilir, kısmen de kaldırılabilir. Bilginiz olsun. Soru: borcun ifası ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Çeşit borçlarında hukuki ilişkiden ve işin özelliğinden aksi anlaşılmadıkça edimin seçimi borçluya aittir. B. Sözleşme ile, ile kararlaştırılacak yıllık faiz oranı yasal faiz oranının yıllık faiz oranının yüzde yüzünden fazlasını aşamaz. C. Borcun ifa yeri tarafların açık veya örtülü iradelerine göre belirlenir. D. Aksi kararlaştırılmaması durumuna da borcun ifa yeri tarafların açık veya örtülü iradelerine göre belirlenir. E. İfa zamanı taraflarca kararlaştırılmadıkça veya hukuki ilişkinin özelliği anlaşılmadıkça her borç doğumu anında muaccel olur. Evet arkadaşlar, A, B, D ve E şıkları doğru olan şıktır. B şıkkı yanlış olan şıktır. Çünkü yıllık faiz oranı yüzde yüzü değil yüzde ellisi kadarını anlaşmayla yapılabilir arkadaşlar. Yine aynı şekilde borcun ifa yeri tarafların açık ve örtülü iradelerine göre belirlenir arkadaşlar normalde. Unutmayalım. Her şey var mesela, işte para borçları nerededir? Borçlunun alacaklının vardır ya. Ee, burada işte nerede ödenir? Ee, orada ödenir, burada ödenir gibi değil. İki, iki taraf kendisi e, istediği tarafta borcun ödenmesini isteyebilir. İşte alacaklının yerinde, borçlunun yerinde, parçanın yerinde gibi yapabilirler. Soru: borcun ifası ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ülke parası dışında başka bir para birimiyle belirlenmiş ve sözleşmede aynen ödeme ya da bu anlama gelen bir ifadede bulunmadıkça alacağın aynen veya vade ya da fiili ödeme günündeki rayiç üzerinden ülke parası ile ödenmesini alacaklı isteyebilir. B. Borçlu kısmen yaptığı ödemeyi güvence altına alınan veya güvencesi daha iyi alan kısmen mahsup etme hakkına sahip değildir. C. Borçlu ödeme esnasında bildirimde bulunmazsa alacaklı makbuza gösterdiği borç için yapmış sayılır. D. Birden çok borcun vadesi aynı zamanda gelmişse mahsup orantılı olarak gerçekleştirilir. E. Dönemsel edimlerden biri için alacaklı tarafından çekince belirtilmeksizin makbuz verilmişse önceki dönemlere ait edimler de ifa edilmiş sayılır. Evet arkadaşlar, A, B, D ve E şıkları doğru olan şıktır. C şıkkı ise yanlış olan şıktır. Çünkü bakın, borçlu ödeme esnasında bildirimde bulunmazsa burada böyle bir yanıltıcı bir durum var değil mi soruda? Ee, sanki bir daha itiraz edemeyecekmiş gibi. Halbuki var. Alacaklılığı makbuza gösterdiğinde dedi ki işte X, Y, Z alacağım var. Y olarak yazıyorum ben bunu dedi. İşte o anda da itiraz edebilir. O anda da itiraz etmezse alacaklı makbuza yazdığı borcu ödemiş sayar borçlunun yaptığı ödemede.
Unutmayalım arkadaşlar. Soru. Borcun ifası ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Borcun ifası için gün belirtilmeksizin sadece ay belirlenmişse bundan o ayın son günü anlaşılır. B. Karşılıklı borç yükleyen bir sözleşmenin ifası isteminde bulunan tarafın daha sonra ifa etme hakkı olmadıkça kendi borcu ifa etmiş ya da ifasını önermiş olması gerekir. C. Borç anlaşılmış iş saatlerinde ifa ve kabul edilir. D. Süre uzatılmış ise yeni süre aksi kararlaştırılmış olmadıkça önceki sürenin sona ermesini izleyen birinci günden başlar. E. İfa zamanı veya sürenin son günü kanunlarda tatil olarak kabul edilen bir güne rastlarsa kendiliğinden izleyen güne geçer. Evet arkadaşlar, A, B, C ve D şıkları doğru olan şıktır. E şıkkı ise yanlış şıktır. Şimdi bu soru, buna benzer sorular gelebilir arkadaşlar. Böyle ifa zamanı ve sürenin son günü kanunlarda tatil olarak kabul edilen güne rastlarsa ertesi güne geçer. E, ertesi güne tatilse ne yapacağız? Değil mi? Ertesi güne geçmez direkt arkadaşlar. Ertesi gün geçecek. Geçebilmesi için de o gün de tatil günü olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani ertesi tatil günün ertesi ezlem, ezberlenmiş bir cümle kalıbını e, kafamıza yer edindirmeyelim arkadaşlar. Bir tatil var ve tatilin ertesi günü de tatil olabilir. Yani bu cumartesi olabilir. Değil mi o gün? Ertesi gün pazar. İzleyen güne geçer ama tatil günü olmazsa geçer arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, sorularımız bugün burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.